İlk videomu çekiyorum arkadaşlar. Benim adım Eymen. Soyadım Kabahasanoğlu. Kanalımda Minecraft Brawl Stars gibi videolar çekmeyi düşünüyorum. Minecraft oynamayı severim. Şimdi size yaptığım evleri falan göstereceğim. Sadece şu bir yaptım. Burada da atım için bir ev yaptım. Bir de havuzum var. Siz benim kanalıma kısacası abone olup like atın. Benim istediğim sadece bu. Ben sizden sadece ama sadece like atıp abone olmanızı istiyorum. Sonraki videoda size Minecraft'ta evimin şu ikinci katı ve bu katlarını düzenleyeceğim. O videoyu da çekmemi istiyorsanız bu videoya 50 like falan atabilirsiniz. 50 like bile benim için yeter. 25 like istiyorum. Atmazsanız bile canınız sağ olsun. Şimdi evin içini göstereceğim. Koyacağım. Şuradan koyacağım. Dediğim gibi kanala abone olun ya. Benim eski kanalımda adını da açıklamaya koyacağım. O kanalda izliyorlar, izliyorlar, abone olmuyorlar. Siz de öyle yapmayın. Görüyorsunuz benim evim böyle. Siz de sevdiyseniz like atın ya. Lütfen. Sevdiğiniz için like atın. Sevdiyseniz like atın sadece. Size şimdi şey göstereceğim. Buradan gidince bir köyümüz var. Bu köye de gideceğiz. İleriki videolarda. Şuraya yüklenirse gideriz. Şurada bir köyümüz var. Görüyorsunuz zaten. Burada bir köyümüz var. Bu köye de geleceğiz. Ama öbürkü videolarda. Burada koskoca bir madenimiz var. İlk videom olduğu için beni tanımıyorsunuz. Ama ben size bu videoda tanıttım. Size söyledim. Adım Eymen. Soyadım Kabahasanoğlu.
Sonra şuralara doğru gidince oyuna yeni şuralar mıydı? Buralara doğru gidip şöyle dümdüz gidince oyuna yeni yüklenen bir ağaçlar gelecek. Değil mi? Bakayım. Buraya yüklenirse göstereceğim. Evet, buraydı. Görüyorsunuz oyuna yeni eklenen kiraz ağaçlar. Bu kiraz ağaçları daha çok büyüteceğiz. Bu da yeni gelen çiçek. Kiraz ağacından düşen çiçekler. Böyle evimize doğru gidelim. Bu ev artık kimlerin biliyor musunuz? Benim, sizin, hepinizin. Ve özellikle kanala abone olanların. Abone olun. Ben başka da bir şey istemiyorum. Görüşürüz.